E şöyle, e lakin, e şimdi, e yahut, e şöyle, e böyle. Zuhruf suresi 58. ayet şöyle. Zuhruf suresi 58. Bizim tanrılarımız mı üstün yoksa o mu dediler. Bunu sadece tartışma çıkarmak için söylediler. Zaten onlar kavgacı bir topluluktur. Zuhruf suresi 58 şöyle. Zuhruf suresi 58. ayet. Bizim tanrılarımız mı üstün yoksa o mu dediler. Bunu sadece tartışma çıkarmak için söylediler. Zaten onlar kavgacı bir topluluktur. Zuhruf suresi 58. ayet. 58. Zuhruf suresi 58. Bizim tanrılarımız mı üstün yoksa o mu dediler. Bunu sadece tartışma çıkarmak için söylediler. Zaten onlar kavgacı bir topluluktur. Elhamdülillah Rabbil Alemin.